Herkese merhaba dostlar. 26 Ocak Çarşamba yine bir İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da 8 koşuluk bir program olacak. Birinci koşuyla birlikte yine müşterek bahis harici saat 6'da birinci dörtlü ganyan start verecek. Ben yine birinci dörtlü ganyanı da oynayacak arkadaşlar yine sizler için burada değerlendirdim. İkinci koşuyla birlikte yine yedili plaseyi de değerlendirmiş olduk. 8 koşuluk programda üçüncü koşuyla birlikte saat 7'de de altılı ganyan normal saatinde start verecek. Gündüz de yine zorlu bir Antalya programı var. Ben yine Antalya yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Bugün yine İstanbul için ben yine her ayak için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında yine İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat 6'da, aynı zamanda birinci dörtlü ganyan da yine başlangıç ayağı olacak ki şartlı 4 bir mücadele 3 yaşlı İngilizlerde 2000 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanda kuponumuza banko olarak koyacağız ki o da 1 numaralı Don't Forget Ahmet Çelik idaresinde ben çok kolay bir şekilde kazanmasını bekliyorum. İleride kısa vade ve grup yarışlarında da adından söz ettirecek safkanlardan bir tanesi olan 1 numaralı Don't Forget bu zorlu koşuda ben bu grubu geçecek ve birinci dörtlü ganyana banko olarak 1 numaralı Don't Forget'ı burada riske edebiliriz. İkinci koşu aynı zamanda yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturuyor ki handikap 15 bir mücadele var. Yine Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1400 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki tabi 4 numaralı Ferfecir. Yine Halis Karataş idaresinde Atman ekürüsü 4 numaralı Ferfecir. Yine baktığım zaman 25.9 gibi mükemmele yakın da bir düzlük sprinti vardı. Aslında son yarışta kazandığı derece bile bu grubu geçmesi için yeterliydi. Ben Halis Karataş idaresinde yarış içerisinde bir sorun, bir sıkıntı, problem bulunmaması durumunda özellikle biraz daha ön planda, yani bekleme yarışı değil de biraz daha ön planda tutarsa ben bu grubu geçecek düşüncesi içindeyim. 4 numaralı Ferfecir'i burada yedili plase oynayacak arkadaşlara banko olarak öneriyorum. Safkan kazanamasa bile en azından ilk ikiyi bozmayacaktır. Tabi yine dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlara da 3 numara Ertunçan Hışman Çizik idaresinde bence değerlendirebilir. Bu iki safkan biraz daha ön planda gözüküyor. Şu aynı zamanda altılı ganyanın da başlangıç ayağını oluşturuyor. Şartlı 3 bir mücadele var. Yine Döhöv 4 yaşlı Araplarda 1400 metre kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Zaten bu safkanı da kuponumuza bank olarak koyacaktık ki o da 2 numaralı Zafer Rüzgarı'ydı. Ama safkan baktığım zaman Mürsel Kayış idaresinde yine safkan son üçüncülüğünü ben ölçü almıyorum. Mürsel Kayış'ın safkanı yine akşam çalıştırmıştı ama ben yine Öncelikle banko olarak değerlendirecektim ama sonradan yine güvenemedim 2 numaralı Zafer Rüzgar'ını ama siz imkan ve bütçe dahilinde yine değerlendirebilirsiniz. Küçük kuponlara risk edebilirsiniz 2 numaralı Zafer Rüzgar'ın ama rakibi noktasında 4 numaralı Aygünöl, bu önemli Kaysberg temsilcisi Kürşat Yılmaz idaresinde Safkan'ın son yarışı ölçü değil, rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle affetmeyecektir. Yani 2 ve 4 numaralı Safkanlar benim için yeterli olacaktır bu zorlu koşuda. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına, maiden bir yarış var. Dişileri de az bir yarış olacak. 3 yaşlı İngilizlerde 1300 metre kumda da 15 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele gibi gözükse de ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanda kuponumuza banko olarak koyacağım ki o da 14 numaralı Spentlit Gökhan Kocakaya dersinde safkanın son ikinciliği bile bu grubu geçmesi için bence yeterliydi. Ben yarış içerisinde bir sorun, bir sıkıntı ve problem yaşamaması durumunda 14 numaralı Spentlit'in uygun bulduğu bu grubu ben çok kolay bir şekilde geçmesini bekliyorum. 1300 sevdiği mesafede de 14 numaralı Spentlit günün bankosu olarak risk edilebilir bir safkan olarak gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. yana handikap 15 bir mücadele var. Yine döhöv dişileri de has bir yarış. 2100 metre kumda da 9 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Kitabı baktığımız zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. Yine baktığımız zaman önceliğim 5 numaralı Demir Yıldız olacak Müslüm Çelik idaresinde bir öncelikle değerlendirelim bu Toşur temsilcisini. Safkanın eksik koşması halinde 6 numaralı Petek Kan yine Özcan Yıldırım'ın tercihlediği safkandan yine çok ters bir koşu gelebilir. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine 4 numaralı Tatlıçağ önemli bir 6A temsilcisi, bugün Hışman Çizik yedekledi. Son ikinciliklerine bir son verebilir. Muhakkak kuponlarda şans verelim ve son olarak da Mertcan Akın idaresinde 1 numaralı Bonjola Samavi benim için yeterli olacaktır. Yani 5 numara Demir Yıldız önceliğim, rakibi noktasında da 1, 4 ve 6 numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana Flying Star koşusu var. Yani kısa vade 8 bir yarış, 4 ve yukarı İngilizlerde 1400 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabii 7 numaralı Atomic Blendy Halis Karataş idaresi safkan son 3 yarışında çok güzel bir dereceyle kazanmıştı. Bugün öncelikle değerlendirelim bu güzel safkanı. Tabii rakip noktasında 3 numaralı Muneskens yine Hışman Çizik idaresinde ve son olarak da 5 numaralı Uludas, bu 3 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Buranın bombası da imkan ve bütçe ve hissiyat dahilinde 2 numara Jack Sparrow olacaktır. Yani 7 numara Atomic Blende'den iyi bir koşu. Rakibi noktasında 5 ve 3 yerimiz varsa 2 numaralı Jack Sparrow.
Geldik altılı ganyanın tabela yana satış 2 koşusu var. 4 ve yukarı İngilizlerde 1400 metre kumda da 14 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi baktığımız zaman zor, bir o kadar da dengeli mücadele aslında. Performans olarak da çok fazla birbirlerine üstünlük sağlayamamış denk güçte safkanların bir araya geleceği bir yarış. Bugün İstanbul güzel de bir ikramiye verir. Buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz gibi gözüküyor. Tabii çıktığı iyi bitirmeye çalışacak olan 4 numaralı Balyeci Salih ile başlamak istiyorum ki Halil Kaplan idaresinde bugün rakip tanımaz, muhakkak değerlendirelim. Tabi rakip noktasında yine 10 numaralı Uğur Babam yine son yarış ölçü değil, her an için bu grubu geçebilir. Uygun da bir grup yakaladı. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine yerimiz varsa 1 numara Filandos Saadettin Boyraz idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Yine Eküri Avantajı ile 14 numara Demdem, Ekürüsü 2 numara Yellowstone'la birlikte çok ters bir koşu gelebilir Safkan'dan. Yine yerimiz varsa 5 numara Senara Acoy gibi, yine 13 numara Kızgın Adam gibi safkanları da muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Bu 5 safkan ayrım yapılmadan kuponlarda şans verilmeli. Yani sıralama vermek gerekirse 1, 2, 4, 5, 10 ve 13 numaralı safkanların muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, maiden bir yarış var. Dişiler de az bir yarış olacak. 3 yaşlı İngilizlerde 1300 metre kumda da 15 safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi zor, yine bir o kadar da dengeli mücadele ama ilk şans safkanım 7 numara Prenses Kan olacak. Bu önemli Natif Kan temsilcisi Görkem Özçelik idaresinde her an için maiden'a veda edebilir. Bu safkanı bir öncelikle değerlendirelim. Tabi safkanın kötü koşması anda önemli bir El Corridor temsilcisi 1 numara Anadolu Love. Yine burada Halis Karataş idaresinde ihmale gelmeyecekse Afganların bir tanesi. Yine 5 numara Natif Gift. Yine Özcan Yıldırım idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Ben bu 3 safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa yine onları da değerlendirebilirsiniz. Yine 15 numara Win My Heart Gökhan Kocakaya ile safkan ilk defa koşacak olmasına rağmen 24.2 gibi mükemmel yakın bir düzlük sprinti vardı. Bombada bu safkanı da burada deneyebilirsiniz. Yani tekrar sıralama vermek gerekirse 7 numara Prenses Kan'dan bugün ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Çünkü 23.9 gibi mükemmele yakında bir düzlük sprinti vardı. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Tabi daha sonra 1 numaralı Anadolu Love, 5 numaralı Night Gift ve yerimiz varsa dediğim gibi ilk defa koşacak olmasına rağmen 15 numaralı Win My Heart benim için yeterli olacaktır.
Arkadaşlar İstanbul yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi gündüz Antalya vardı. Ben Antalya yorumlarımı da yine bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Lütfen YouTube kanalıma abone olun. YouTube bildirimlerinizi de açın ki çünkü bir sonraki videolarımdan yararlanabilmeniz için, anlık haberdar olmanız için YouTube bildirimlerinizi açmanız, o zil butonuna basmanız şarttır. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.